Selamlar efendim. Soru cevaplardan aynı hızla devam ediyorum. Yellowman demiş ki hangi alana yöneleceğine nasıl karar verdin? Mesela, mesela Game Developer, Web, Data Science, Security gibi. Ee, ayrıca demiş ki e, yönetim bilişim sistemleri birinci sınıfım. Bir an önce alanımı belirleyip ona yönelik kendimi geliştirmek, staj yapmak istiyorum. Hedefim Almanya. Almanya'da Game Development iyi değil. Data Science iyi durumda, ona yönelmeliyim gibi bir düşünce doğru olur mu? Teşekkürler demiş. Ee, ikinci soru biraz çok kişisel. Orada ben çok bir öneri yapamam ama hani işin birinci kısmında hangi alana yön nasıl yöneldiğimi, nasıl karar verdiğimi söyleyeyim. Karar vermedim. Biraz doğal gelişti. Ben e, Windows Phone Developer olarak ilk böyle hani profesyonel hayatıma biraz giriş yaptım. Ondan önce de C Sharp zaten biliyordum. P H P falan filan biliyordum. İşler yapıyordum ama hani profesyonel maaşlı işlerime ilk girişim Windows Phone e, ile oldu benim. E, oradan sonra gördüğünüz üzere bir mobil developer olarak girip e, backend developer, ondan sonra backend development'tan frontend, ondan sonra bir bakmışım full stack developer olmuşum. Dolayısıyla burada ben hani çok karar vermedim. Sektörün gidişatına göre e, bu e, hani viteslerin vites geçişine göre bu sektörün sürekli ben biraz da akışkan bir hayat tarzına sahip olduğum için ne popülerse, ne o ara gidiyorsa onları öğrenip oradan e, devam ettim genellikle kariyerime. Dolayısıyla bende durum bu. Hani ben biraz daha full stack developer olma yolunu seçtiğimi söyleyebilirim. Şu an niye bu kararı veriyorum? Ee, biraz daha flexible olduğu için bu hani full stack development. Yeri geliyor DevOps'ta çok e, iş görebiliyorsunuz. Yeri geliyor backend'de, yeri geliyor frontend'de bir şeyler yapıyorsunuz. Joker oyuncu gibi bazen birini, bazen hepsini aynı anda yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu birçok şirket için size sizi değerli kılıyor. Ben o yüzden yine olsa yine burada kalırdım. Ee, sen hangi alana yöneleceksin bilmiyorum. Game development güzel bir alan, e, geleceği de olan bir alan ama e, çalışma saatlerinin günümüz itibariyle zor ve yoğun olduğunu birçok yerden duydum, gördüm, okudum, izledim. Dolayısıyla hani onu akılda tutmakta fayda var. E, onun dışında bu konuda çok açıkçası hani ne söyleyebilirim, ne anlatabilirim çok bilmiyorum. E, ben senin kariyerini belirlerken, belirlerken hani Almanya'da yaşamak istiyorum ama Almanya'da hani data science iyiymiş, o yüzden data science alanına yöneleyim. Ben bunu çok sağlıklı bulmuyorum. Keyif aldığın teknoloji dalı bulur, orada ilerlersen e, hem daha başarılı olursun hem yaptığın işten her zaman keyif almaya devam etmek için en önemli adımını atmış olursun. Çünkü e, hani data science'de daha çok para varmış ya da security'de daha çok para varmış ya da Almanya'da bu daha popülermiş deyip oralara yönelirsen ama bundan Yeterince keyif almıyorsan günün sonunda bu mutsuzluklara, başarısızlıklara sebep olma ihtimali olduğu için benim tercih edeceğim şahsen bir e, karar mekanizması değil. Ama sana tabii ki yanlış demiyorum. Sen böyle yapmak istiyorsan e, tabii ki seve seve yapabilirsin. Ama sadece mümkün olduğunca ilgini çekene yönelmeye çalış. O ülkenin sana sağlayacağı imkanı e, değerlendirip tartmaktansa deyip e, sanırım bu soruyu sonlandırabilirim efendim. Gözüme de bir şey kaçtı. O yüzden videoyu kapatıyorum. <laughs> Görüşürüz efendim sonraki sorularda.